Haber bültenlerinde denk geldiğiniz bir habere geliyoruz şimdi. İlgimizi çekti çünkü bizim ünlüler dünyasında sıkça yazdığımız, çizdiğimiz, konuştuğumuz bir konuya giriyor mesele ihanete. Ebru Akyol, gencecik güzel bir hanımefendi, gayrimenkul işiyle uğraşıyor. Mutlu bir evliliği var, en azından dışarıdan öyle gözüküyor. Fakat bir gün cep telefonuna gelen bir kareyle sarsılıyor. Hayatı değişiyor, alt üst oluyor, psikolojik travma geçiriyor. İşine, gücüne, sosyal hayatına ara vermek durumunda kalıyor. Gelen kare eşinin kendisini bir başka kadınla aldattığı kare. Şimdi Ebru Akyol stüdyomuzda. Ebru, geçmiş olsun.
Hoş geldin, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Çok mersi.
Ee, bir olayı başından toparlayabilir miyiz? Eşin seyahate gidiyor. İş seyahati mi diyor peki buna?
Evet. Evet, çünkü e, eşim bulunduğu konum itibariyle Türkiye geneliyle ilgilenen ve e, çok yoğun ve sık bir şekilde seyahatlere giden birisi. O yüzden de bizim hayatımızda son derece normal bir durum bu, eşimin seyahatte olması. E, seyahatte olduğu bir gece saat on on buçuk civarında e, ben e, telefonuma gelen bir mesaj sesiyle telefonuma yöneldim. Yani mesajı açtığımda önce anlam veremedim. Çünkü eşim böyle kafa kafaya birlikte yanında kayak kıyafetli bir e, kadın. E, dedim ki acaba ünlü birisi mi? Çünkü genelde hani bu tür yerlere gittiğinde karşılaşabiliyor. Bu tür e, fotoğraflar çektirebiliyor. Bakıp e, bir türlü yani kadının kim olduğunu anlam veremedim ve uzun bir sürede sessizlik e, oldu. E, sonra eşimin seyahatten dönmesini bekledim. Tabii bir açıklama bekliyorum çünkü çok büyük bir huzursuzluk e, içerisinde o iki günü geçirdim geri dönmesi için. E, eve geldiğinde tavrı hiç hoş değildi. Yani sen işte artık normal değilsin, e, çok e, paranoya yapmaya başladın. İşte e, biliyorsun benim işim bu şekilde seyahatlerle geçiyor. Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Yani bu konuyu açıklama gereği bile duymuyorum sana dedi. Benim ısrarlarım üzerine şöyle bir açıklama yaptı. Ben senin için kayak kıyafetleri alıyordum ki bir hafta sonra bir kayak seyahatimiz olacaktı. E, bu bayan da o mağazada giyinen bir bayandı. E, sana alacağım kıyafetleri ona giydirdim ve işte hmm. üzerinde gördüm. Ama gönderilen resim yani bir sevgili selfisi, böyle kafa kafaya e, birbirlerine sarılmış vaziyette bir selfie.
Bu notta var mıydı altında?
Fotoğraf, bu fotoğraf karesi
Evet, evet.
Kayakçı kadın
tabii
Kayakçı kadın
fantezisi.
kadının suratını kapattık.
fantazisi ve gülücük. Hı hı.
Yani burada bir tek şapkayı görebiliyorsun zaten. Kayak kıyafeti alıyorsa kıyafetin tamamı yok ortada.
Hiçbir şey göremiyorum.
Peki Ebru Hanım, bu altta kayakçı kadın fantezisi ve gülen emojiyi yapan kocanız mı?
Evet. Eşim. Evet, evet, evet.
Kayıkçı, kayakçı
Kadın
Kayakçı kadın.
kadın fantezisi.
O çok
Evet.
fantezisi.
enteresan zaten.
Evet.
Evet. Hayır, eğer şöyle bir mesajı olmasa ben hani bir arkadaş ikisi
Sonra ben
Evet, masum.
yan yana gelmiş masum bir fotoğraf, hani
Hı.
Gibi.
Düşünmeye çalışırım.
İnanın çok düşündüm. E, hakikaten ben e, paranoyak davranışlar mı sergiliyorum diye kendimi çok sınadım. E, ama zaten daha öncesinde de benim e, bu evlilikle ilgili, eşimle ilgili rahatsız olmama neden olan birçok davranışı
Şüpheniz
Heh, işte.
olmuştu.
vardı.
Zaten işte oradan başlıyor.
Evet, evet, kesinlikle evet.
Hı.
Ama ben e, birlikte olduğu kadının bu fotoğraftaki kadın değil, iş arkadaşı olduğunu düşünüyordum. Çünkü eşim e, kayak tatilini çok sever. E, ben de hafta sonları yoğun çalışan işim nedeniyle birisi olduğum için e, onlara katılamazdım ve şirketten bir bayan arkadaşı evli, onun çocuğu ile birlikte e, kayak seyahatlerine gidip işte e, kendi oğluymuş gibi o çocukla fotoğraflar, kadınla sarmaş dolaş fotoğraflar. Ama biz e, son derece anlaşabilen ve konuşabilen bir çifttik. O yüzden de hani ben böyle bir şeye hiç ihtimal vermedim. Hatta etrafımdaki e, kişiler, arkadaşlarım, ya Ebru bu kadar da olmaz, bak sosyal medyada sürekli sarmaş dolaş fotoğrafları paylaşılıyor, iş arkadaşı diyorsun ama bu hiç normal bir davranış değil diyerek beni sarsmaya çalışıyorlardı. Ben de yani yok diyordum, ben son derece güven e, ilişkisi içerisinde bir evlilik yürütüyoruz biz, mümkün değil böyle bir şeyin olması diye. Zaten defalarca e, bunu aklımdan silmeye ve uzaklaştırmaya çalıştım.
Bir şüphe vardı içinde. Peki saat on bir gibi cep telefonuna eşin yanlışlıkla, belki kıza atacaktı, belki bir arkadaşına atacaktı.
Hep vardı. Hı hı. Evet, öyle tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle.
Yanlışlıkla senin cep telefonuna kız arkadaşıyla fotoğrafını gönderdi.
Doğru. Doğru.
Ne yaptın o anda?
Ee, inanın taşikardim oluştu. Birden terledim. Ayakta duramayacak hale gittim, e, geldim. Sonra gittim oturdum. Yarım saat geçmiş, hiç farkında değilim. Yarım saat sonra tekrar mesaj sesi, sesiyle irkildim. Eşim şöyle yazıyordu. Ne o, hiç tepki yok.
Tamam işte.
Ne?
Ne?
Bu bir kehanet ama.
Ne?
Yakalanma kehaneti.
Ne demek o?
Ne demek o? Yanlış hata yaptı.
Yani bilerek hayır bilerek gönderdim de bak sen sevin diye, hani gül, komik bir şey bu.
Ha. Hı.
Ben de şey yazdım, bunda ben gülecek hiçbir şey görmüyorum. Hatta ve hatta bu kadar gergin olduğumuz bir dönemde böyle bir paylaşım yapman yani beni çok huzursuzlandırdı. Eğer amacım beni huzursuz etmekse adım adım buna yaklaşıyorsun e, cevabını gönderdim.
Peki daha sonra takip ettiniz mi eşinizi? E, bu hanımla, bu kişiyle e, bağlantısını saptadınız mı?
Kesinlikle. Ben bu bayanla görüştüm.
Yoksa bu, bu bir görüştünüz mü?
Evet.
Hmm.
Ha, nasıl oldu?
Şimdi şöyle oldu. Aralıkta bu fotoğraf geldi. Bizim gerginliğimiz çok büyüdü.
Hı.
Ondan sonra eşim Ocak ayında evi terk etti.
Hmm.
Ee, terk ettikten sonra ben birlikte olduğunu sandığım iş arkadaşı olan kişinin e, eşiyle görüşmeye başladım. Benim eşim senin eşin birlikteler diye. E, o da dedi ki ben öyle olduğunu düşünmüyorum, başka birisiyle olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Sonra ben takip olayına geçtim. Hakikaten de e, o bayanın şirketten başka bir üst düzey yöneticiyle birlikte olduğunu gördüm öpüşürlerken.
O koruma kalkanı yani evli bayan.
Evet.
Hı hı.
Ee,
Evet, sonrasında e, tamam.
bir dakika şimdi atlamayalım. Kimle? Evli kadınla.
Şimdi şöyle bakın, eşim benim ilaç sektöründe e, bir Amerikan Türk firma ortaklığının yönetim kurulu üyesi ve aynı zamanda da Türkiye satış direktörü.
O koruma kalkanı.
E, yaklaşık e, dört beş kişi aynı konumdalar.
Hı hı.
Bunların bir tanesi bayan, diğerleri erkek.
O kadın da var. Anladık.
Evet.
Evet.
E, o bayanla diğer yönetici birlikteler ve ikisi de evli, ikisinin de birer çocukları var. E, ben bunların birlikteliğini, hani öpüşme sahnesini görünce takibime devam ettim. E, Ataşehir'de lüks bir rezidansa gitti araç. Sonra tabii ben şok içerisindeyim. Bir şekilde burada kimin oturduğunu öğrenmek için bir takım manevralar yaptım o gece.
Hı.
Ve eşimin orada hangi katta, hangi numaradaki dairede oturduğunu öğrendim.
Nasıl öğrendiniz? Residence'larda zordur bu bilgiyi
Belki
Şimdi şöyle, ben
vermek.
aşağıdan.
sektördeyim. E, o yüzden de hani e,
Hı hı.
Hı.
bazı şeyleri e, adım adım yapabiliyorum.
Takip edebiliyorsunuz.
Evet, takip edebiliyorum. E, bu yöntemi uygulayarak.
Orada ayrıca da bir evi varmış eşinin.
Zaten evi terk etmişti, oraya taşınmış.
Garsoniyeri.
Ha.
Oraya taşınmış.
Ben bilmiyordum.
E.
Sonra o e, bayan arkadaşı, iş arkadaşının eşinden başka bir kadının daha evde olduğunu öğrendim. Yani iki çift olarak bunlar o evdeler.
Hı.
Başka fanteziler de var yani.
E, <laughs> yani bilemiyorum, bir şey diyemiyorum.
E. Hı.
Sonra neyse, ben tabii telefon ederek işte e, sizin burada olduğunuzu biliyorum, durumunuzu gördüm.
Hı hı.
İşte sizi şirketinize gideceğim, e, iş hayatınız, çünkü bunlar kariyerli kişiler. İş hayatınızda sizi e, işte hani bunları evet ifşa edeceğim diye söyledim telefonda.
İfşa edeceğim.
Hı.
Eşim aşağı indi. Ben tabii arabanın içerisinde çok kötü durumdayım.
Evet.
Böyle yaptı. <laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Gelsenize eve. Biz sohbet ediyoruz, oturuyoruz. Yanımda da o bayanın eşi var. Onu çağırdım çünkü ben çok kötüyüm diye.
Hı. Evet.
Biz böyle birbirimize baktık ama şu durumdayız yani. Nasıl titriyoruz?
Zangır zangır titriyorsun.
Evet. Dedim ki sen nasıl bir insansın? Yani nasıl bir şey bu? Ee, biz dedim gelmiyoruz. Ee, ama dedim bu yaptıklarınız hani burada kalmayacak. Ben gerekli noktalara gideceğim dedim. Burada e, hoş olmayan sözler sarf ederek hiçbir şey yapamayacağımı söyledi.
Hı.
İstediğin yere git. Bu arada da ben o takip olayından bir gün önce eşimle yemekte görüştüm. Evlilik yıl dönümümüzdü çünkü.
Hmm.
Ay.
Evet, bak dedim ki hani
Ne hediye almıştı size? Mücevher.